Merhaba benim güzel canım sevgili dostlarım. Bugün sizlerin karşısına güzel mi güzel güzelliklerimle karşısına geldim. Arkadaşlar tam bir görsel şöleni olan yılbaşı çiçeklerim ve paskalya çiçeğim açtı. Sizlere de göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle sizlere bir uzak bir çekim yapacağım. Görsel şölenimi göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Bakın. Hepinizden yorumlar kısmına maşallah yazarsanız beni çok ama çok mutlu olurum. Abone olup beğeni atıp beni desteklerseniz, arkadaşlarınıza da önerirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Öncelikle Paskalya kızımın çiçeklerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, senede iki defa açar. Benim bu çiçeklerim sizlere daha önce de söylemiştim iki defa açtığını. Bu da yılbaşı çiçeğim arkadaşlar, bakın. Şöyle göstermek istiyorum. Her tarafından tomurcuklarını, çiçeklerini hala açmayan e, bazı yerler var. Şöyle göstereyim sevgili dostlarım. Açmayan yerler, tomurcuklu kısımlar. Burada da bir saksıda da iki adet görsel şölenim var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bir tarafı sarı açmış bulunmakta. Uç kısımlarında şöyle sarının e, morluklar da var sevgili dostlarım. Kırmızı kısmını da göstermek istiyorum arkadaşlar. O kadar güzel ki renginin güzelliğini zaten siz çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Peki ben bu çiçeklerimi e, yılda senede iki defa nasıl açıyor sevgili dostlarım? Nasıl bakım yapıyorum? Sizlere de hemen ufak ufak hemen anlatacağım. Sevgili dostlarım, öncelikle toprağına çok dikkat ediyorum. Toprağını e, muhakkak her sene bahar ayı geldiğinde değiştiriyorum. Ama çalışıyorsunuzdur, yoğun olmuşsunuzdur. Eğer siz değiştiremediyseniz toprağını arkadaşlar geç değil, hala değiştirebilirsiniz. Veyahut da şu kısımda çiçeklerin, saksıların e, sulamamızdan dolayı kaynaklanan e, toprak boğazları eksiliyor. Yani boğazları toprak eksiliyor sevgili dostlarım. Toprak eklemesi yapın. Sürekli çiçeklerinizin diplerine toprak eklemesi yapın. Yapmadığınız takdirde kökleri sallanır ve hoş bir görüntü olmayabilir. Yani hoş bir görüntüden kastım sevgili dostlarım, şöyle söylemek istiyorum. Kökleri kırılır. O yüzden çiçeğinize yazık olur. Bir diğer konu ise sulamama çok dikkat ediyorum. Yaz aylarında sevgili dostlarım iki güne bir suluyorum ben bunları. Çünkü çok sıcak oluyor. Gölgelik bir alanda bulunduruyorum çiçeklerimi. Ama yine de toprağı kurudukça suluyorum. O da iki güne bir suluyorum. Gece veyahut da çok sabahın erken saatlerinde sulama yapıyorum yaz ayında. Çünkü bu zamanlarda sulama yapmadığım zaman e, su verdiğinizde güneşli Tarafta su verdiğinizde sonra normal su döktüğünüzde çiçeğinize toprak ısındığı için kaynar su et, dökmüş etkisi yaratır sevgili dostlarım. O yüzden e, yaz ayındaki sulamamıza böyle dikkat ediyoruz. Kış ayında ise dinlendirilmiş suyla suluyoruz. Peki dinlendirilmiş su nedir? Hemen sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Sevgili Peki dinlendirilmiş su nedir sevgili dostlarım? Hemen sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bir beş litrelik şişenize veyahut da başka bir şeye suyunuzu koyun. E, o, orada bir su dursun yani. Hani mutfağınıza falan koyun. O ılık sudan sudan dinlendirilmiş suyum de hani e, kireci olmuyor sevgili dostlarım. Kireci olmadığı için çiçeklerimize kireçli sulama yapıyoruz. Hem de daha güzel oluyor. Ama benim vaktim yok diyorsanız arkadaşlar doğrudan çeşmeden de sulama yapmayın. Çünkü çeşmeden sulama artık çeşmelerimiz soğuduğu için e, bu sefer de kök üşümesi yapıyor. Ne yapabilirsiniz? Sıcak suyla e, soğuk suyu karıştırın sevgili dostlarım. Öyle sulamanızı yapabilirsiniz. Kür olarak ne verdim? İlk başta tatlı mı tatlı, güzel mi güzel kızlarıma kür olarak da e, önce dışarıdan içeri aldığımda hemen yumurta kürü verdim. Yumurta kürüyle çiçeklerimi daha güzel canlandırdım, güzelleştirdim. Daha sonra açması için kürler uyguladım. Ee, kanalımda da zaten sevgili <laughs> kızım dur. Kanalımda da zaten sevgili dostlarım mevcut. Ee, bu kanalım yeni olduğu için çok rahat bir şekilde yaptığım kürleri görebilirsiniz. Peki ben bugün ne kürü yapacağım? Ondan bahsedeceğim sizlere. Kapak fotoğrafımda zaten sevgili dostlarım bir resim var. Burada şöyle reklam olmasın ama arkadaşlar aspirin var. Hemen bu aspirini bir adet alıp bunu eziyorum havan, havanımda. Havanınız yoksa bir e, bıçağın arka tarafıyla da ezebilirsiniz. Ondan sonra toz haline getireceğiz. Ve toz haline getirdikten sonra çiçeklerimize uygulamasını yapacağız. Evet, sizlere de göstereceğim sevgili dostlarım nasıl uygulama, uygulama yaptığımızı. Sevgili dostlarım, bir havanını da ezdim. Burada bir litre suyum var. Şimdi bir litre suyumla bunu karıştıracağım iyicene. İyicene karıştırdım. Bakın görmüş olduğunuz üzerine. Burada kepçem var. Kepçem yardımıyla sevgili dostlarım e, çiçeklerimize saksısına göre vereceğiz. Büyük saksılara birer çay bardağı, küçük saksılara ise yarım çay bardağı olacak şekilde vereceğiz. Peki bu işlem neye yarıyor? Hemen sizlere onu göstermek istiyorum benim güzel dostlarım. Sevgili dostlarım, bu işlem çiçeğimizin daha kuvvetli açması için, daha gür açması için, Açmayan çiçekler için uygulama yapıyoruz genellikle. E, açmayan bir çiçeğiniz varsa veyahut da büyümüyorsa aspirin sevgili dostlarım çok güzel bir besleyici, onarıcı özelliği olduğu için harika bir şekilde çiçekleri coşturuyor. Çok harika bir şekilde açtırma işlemi yapıyor. Açmayan bir çiçeğim olduğunda sevgili dostlarım muhakkak e, bu işlemi yapıyorum. Hemen sizlerin gözün önünde de veriyorum. Şöyle büyük saksılarıma birer çay bardağı gelecek şekilde veriyorum. Diğer saksılara da e, yarım çay bardağı gelecek küçük saksılara. Bu saksım da büyük sevgili dostlarım, birer çay bardağı gelecek şekilde şöyle e, gezdire gezdire veriyorum ki hani her tarafına geçsin. Bir de şöyle bir bu, bunu anlatırken size şunu da anlatmak istiyorum sevgili dostlarım. Yılbaşı çiçeklerin tomurcuğa geldiğinde e, muhakkak şey yapmanız lazım sevgili dostlarım. E, tomurcuğuna dokunmamanız lazım. Dokunduğunuz takdirde hemen kendini tomurcuğu döküyor. Bazı sevgili dostlarım var, işte benim yılbaşı paskalyam tomurcuğa geliyor ama neden açmıyor diyorsanız muhakkak bu dediğimi uygulayın. Tomurcuklara dokunmamaya çalışın. Dokunduğunuz takdirde güzel dostlarım hoş şeyler olmaz. Tomurcuklarınız dökülür. Bir de sık yerini değiştirmeyin. Aydınlık bir yerde olsun ama çok fazla güneşe de maruz kalmasın. Çünkü güneşe maruz kaldığı zaman da yılbaşı çiçekleri maalesef e, tomurcuklarını döküyor ve açmıyor. Yani açmamasının en büyük etkenlerden biri de budur benim güzel dostlarım. Yani bunlar da size söylemek istiyorum. Bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zaman ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.